Merhaba arkadaşlar, bb.archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugünkü ders konumuz Transform araçlarından Scale aracı. Geçmiş derslerde Move aracını işledik. Ardından Rotate'e geçtik. Bugünkü dersimizde Scale'de. Bunların kısa yolları neydi? Move aracımız W'ydu. Rotate aracımız E'ydi. Scale aracımız da R. Zaten klavyede bunlar yan yanadır. Q, W, E, R şeklinde ilerliyor. Sahnemize geldik. Alt W ile büyüttük. Hemen şuraya bir box'ımızı çizelim. Sonra şu box'ımızı Modify sekmesinden parametre kısmına gelerek 50'ye 50 yapalım. Çalıştığımız daha iyi belli olsun ne anlatacağımız. Sonra sağ tıkladığımızda da X, Y, Z düzlemine, koordinat düzlemine gelip sağ tıkladığımızda da o yön tuşlarına ne oluyordu? Direkt objeyi 0'a 0 noktasına getiriyordu o eksende. Şimdi scale aracımıza geçiyoruz. Ya yukarıdan tıklayabilirsiniz ya da R tuşuna bastığımızda direkt geçiş yapar. Tabii biz yukarıdan tıklamamayı tercih edeceğiz. R tuşuna basacağız. R, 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 R. R'ye bastığımızda scale'e geçiyor. Bakın zaten buraya dikkat ettiğinizde değiştiğini görüyorsunuz. Çünkü scale'imizi 3 farklı başlıkta inceleyeceğiz. Yani başlık demeyeyim de 3 farklı seçenekte inceleyeceğiz. Bunların ne olduğu hakkında ufak fikirler vereceğim size. İlk ile başlayalım. İlk aracımız scale'de objeyi X, Y, Z'de belirli oranda büyütmemi sağlar. Mesela X'e 200 yazdığımda buradaki değere görüyorsunuz. Direkt objeyi iki katına çıkartır. Yani burası 50 idi ya, artık bizim objemiz 100 oldu burası. Bu şekilde anlatabilirim bunu. Ayrıyetten yine standart olay X'de, Y'de, işte X'de, Y'de, Z'de bu objeyi seçtiğim zaman sarı olduğunu görüyorsunuz zaten. Oynatabiliyorsunuz. Sonra Z, Y'de oynatabiliyorsunuz buraya geldiğinde. Aynı şekilde Z, X'e de oynatabiliyorsunuz. Burada da X, Y'de oynatabiliyorsunuz. Yani aslında yine seçtiğimizde sarı oluyor ya. Geçen derslerde de Move aracında da Rotate'de de seçtiğimiz alan istediğimiz şekilde oynatabiliyoruz. Aynı o mantık. Sarıya tıkladığında o eksende hangi eksenler seçili gözüküyorsa onu oynatıyorsunuz. Ortaya geldiğimizde de aşağıdaki gibi yazdık ya az önce 100 yerine 200. Aynı şekilde obje X, Y, Z'de oranı bozmadan büyütmemize yarıyor. Yani az önce bahsettiğim olay oluyor. İkinci seçeneğimiz bu sadece seçili eksenlerde. Yani nasıl diyeyim size? Az önce mesela X'te böyle oynatmıştım ya. Ama ilk objem seçiliyken, ilk seçeneğim seçiliyken sadece burada X, Y, Z'yi görüyorsunuz ama Y ile Z kapalı. İkinci seçeneğe geldiğimde yukarıdan seçip tıklamak zorunda da değilim sadece. Mesela şöyle göstereyim. Mesela R'ye tıkladım. Bakın değişti. R'ye tıkladım, değişti. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Yani şundayız şu an.
Geldi. Bu sefer gördüğünüz üzere Y'de de Z'de de oran değişikliği yapabiliyorum. Ne yaptım mesela? Y'de diyelim ki bu 50, %50 ufalsın. Z'de de yani yüksekliği de Z ekseninde de %200 artsın. X'de dedim ki hadi sen de %50 art. Artık objeyi buradan gördüğünüz gibi X, Y, Z'de belirli değerler girerek oynatabiliyorum. Hemen objeyi eski haline alalım. CTRL Z yaparak. Ardından üçüncü seçeneğimizde objenin hacmini sabit tutarak büyütüp küçültmemize işe yarıyor. Ama sürekli hacim hesabını biliyorsun, uzunluk çarpı yükseklik çarpı işte genişliği çarptığımızda bize hacmini veriyor. Bunun hacmi de 1250 yapıyor. Yani burasının hacmi 1250 metreküp. Ben bunu X, Y, Z'de her oynattığımda veya buradan oynattığımda sürekli bu obje hacmi sabit kalıyor. Ayrıca de bunu daha çok animasyonda kullanıyorlar. Örnek olarak göstereceksem size şöyle hemen AutoKey'imize tıklıyoruz. Frame'de şöyle 20'ye alalım. Diyelim ki bu obje böyle birden yere düştü. Böyle basılık kaldı. Sonra diyelim ki o basmanın etkisiyle birden yukarı tekrar uzamaya başladı. Sonra tekrar geldi. Birazcık böyle hop normale döndü. Sonra geldi tekrar 80'e. Bu sefer de böyle yayılsın, böyle yukarı çıksın iyice. Ondan sonra AutoKey'i kapatalım. Play Animation'a tıkladığım zaman bakın o obje artık az önce yaptığım gibi hacmi hiç bozulmadan sadece şeklinde ufak tefek oynamalar olarak hareket ediyor. Bunu daha çok animasyonda kullanıyoruz. Şimdi üstünden geçecek olursak yaptıklarımızın R'ye bastığımızda scale aracına geçtiğimizde R'ye sürekli basarak seçimlerde geçiş yapabildiğimizi, ilk seçimimizin Uniform Scale olduğunu, buraya geldiğimizde de bu seçiliyken sadece X'te değer girebildiğimi, ikincisi seçiliyken X, Y, Z'de objenin her ekseninde oynayabildiğimi, üçüncüsünde ise hacmi bozulmadan objeyi işte scale edebildiğimi, büyütüp küçültebildiğimden bahsettik. Buraya geldiğimizde X, Y, Z'de sarı olan seçim olduğu eksene doğru büyüdüğünü, ortaya bastığımızda ilk aracımız seçiliyken aynı oranda büyüttüğünü, yani move dersinde işte veya rotate dersinde sarı olarak seçtiğimizde o eksenlerde büyüttüğünü zaten anlayabiliyoruz. Onları öğrendik. Bugünlük dersimiz bu kadar. Scale aracında işleyebildiklerim bunlar. Anlatabildiklerim, aktarabildiklerim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.